Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Duhutlu. Değerli öğrencim Tonguç'la beraber size bugün e, Tonguç Akademi'de belirsiz integral konusunu anlatacağız.
Hocam bunca ders anlattınız bana. Size bir hediye vermek istiyorum. Buyurun hocam, çok teşekkürler.
Oo Tonguç'cum çok teşekkürler, sağ ol.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun hocam bu arada.
Niye böyle bir yumruk gibi bir kalem bu?
Hocam bilmiyorum işte öyle bir kalem yani. Hediye etmek istedim.
Seni gidi, seni gidi var ya Tonguç var ya, sana bir tane çakacağım. Al bakayım şunu.
Hocam çok uyanıksınız ya. Size yapacaktım o şakayı ben.
Var ya, çok üçkağıtçı bir adamsın ha. Neyse. Tamam, şimdi konuların en önemlisine geldik, en sonuna geldik. İntegral konumuzu anlamaya çalışalım. Neymiş bu konu bir bilelim bakalım. İntegral aslında integral. Neden kral? Çünkü bu konuların kralı. Tamam, bu konuyu anlarsan zaten matematiği bitirmiş oluyorsun.
İnşallah.
Şimdi bak, ne demek olduğunu anlamaya çalışıyorum. İlk başta türevin tersi olduğunu bileceğiz. Türevin tersi demek integral. O zaman basit bir şey değil mi? Türev biliyorsun, onun tersini yapıyoruz.
Evet.
Nasıl gösteriliyor peki? Böyle bir tane eğik bir zımbırtı koyuyoruz. S'ye benziyor ama uzatılmış bir S. Sonuna da bir tane dx yazıyoruz. Araya da neyin integralini almak istiyorsak bunu yazıyoruz. Bak buraya neyin integralini almak istiyorsak onu yazıyoruz. Nasıl yap çözülür peki? Türev nasıl çözülüyordu Tonguç? Şöyle bir şey vardı, hatırlıyor musun? Üstteki sayıyı bir azaltıyordun, hatırlıyor musun?
Evet.
Ondan sonra üstteki sayıyı da başında çarpıyordun.
Evet hocam.
Hani x üzeri dördün türevini alırken bunu başa getiriyordun, dört diyordun ve bu sayıyı da bir azaltıyordun değil mi Tonguç?
Evet. Aynen hocam.
Şimdi buradan buraya geçişi öğrendin ya, şimdi integrali anlamak için de şunu bileceğiz. Üstteki sayıyı bir arttırıyoruz. Bak tersini yapıyorum. Tersi dedik ya. Ve üstteki sayıya bölüyorum. Hani burada çarpıyorduk ya, burada bölüyoruz.
Aa, çok net.
Burada azaltıyorduk, burada artırıyoruz. İntegral demek ki daha kral. O yüzden daha büyütüyoruz sayıları.
Anladım hocam.
O zaman üstleri daha büyütüyoruz. Türevde ise küçültüyoruz.
Aynen hocam.
Şimdi integral alma kurallarını hemen bir tekrar edelim. Şimdi olay şu. Bir kere üstteki sayı ne canım burada?
İki.
Zaten bunlar olması gereken şeyler. Bak şu S gibi bir işaret, bir de dx olması gereken şeyler.
Tamamdır hocam.
Buraya neyi almak istiyorsak onu yazacağız. Buradaki sayıyı x vardı ya burada.
Evet.
Bunu bir arttırıyoruz. Ne oldu?
Üç.
üç oldu. Sonra bu bulduğumuz sayı var ya, aynısına bölüyoruz Tonguç.
Anladım hocam.
Normalde türevde çarpıyorduk, şimdi de bölüyoruz Tonguç'um. Ondan sonra bak burada mesela hemen bunun cevabını söyle bakayım bana. X üzeri yüz var burada. O zaman ne diyeceğim?
X üzeri yüz bir.
Oha çok iyi Tonguç. Bölü.
yüz bir.
Çok iyi Tonguç'cum. Peki şimdi böyle bir zımbırtıda ne yaparız? Burada da hiç korkmuyoruz. Üslü sayılar bilgilerimizi çağırıyoruz. Diyoruz ki x bölü dört, bir bölü x üzeri dört nasıl yazılırdı aslında? X üzeri eksi dört diye yazılabilirdi.
Evet hocam.
Şimdi üstteki sayıyı bir arttı Tonguç'cum.
Eksi üç.
X üzeri, o maşallah tam sayını geliştirdim. Bölü, burada bulduğumuz sayı neyse ona bölüyoruz Tonguç. Bu kadar basit bir şey integral. Hiç korkmuyoruz. Peki, peki Tonguç, bunların sonuna bir tane c ekleyeceğim.
Harikasınız hocam.
Artı c, artı c, artı c. Çünkü belirsiz integral bu. Bu belirsiz integralin sırrı ise şu.
Hmm.
Tonguç'um bunun türevini aldığımız zaman bu c yok olur değil mi?
Evet hocam.
Yok olan şeyi bilmediğimiz için oraya c diye bir sabit sayı vardır diye hayal ediyoruz. İngilizce'de c constant demek oradan geliyor aslında.
Anladım.
O yüzden hep bunların zımbırtılarını kullanıyoruz.
Anladım hocam.
D de mesela derivatif demek. Oradan hep türev, türevle alakalı falan filan. Neyse gıcık integrallere bakalım Tonguç'um.
Anladım hocam.
Eski konuları hatırlayacaksın. Bak kök x deyince x üzeri bir bölü iki aklına gelecek. O zaman hemen bunu üstü sayıya çeviriyorum.
Evet.
X üzeri bir bölü iki dx diyorum. Şimdi üstünü bir arttırıyorum. bir bölü ikiyi bir arttırırsan üç bölü iki olur Tonguç'um.
Evet hocam.
Bölü bulduğumuz bu sayı var ya üç bölü ikiye bölüyorum Tonguç'um. Bu kadar.
Hmm.
Ama artı c'sini de unutmuyorum.
Unutmuyoruz.
Aynı şekilde integral x üzeri demin söylemiştik.
Eksi üç.
Bölü ise eksi üçtür. Çat. Ondan sonra arttırıyorum üstünü. Eksi iki oluyor.
Evet.
Bölü eksi iki artı c yazıyorum.
Net.
Anlaşılıyor mu?
Harikasınız hocam. Çok iyi anlattınız.
Aferin. İntegral gibi kazık bir konuyu anlamak, anlamak üzeresin. Çok güzel gidiyorsun. Aynı şeyi burada yapalım Tonguç'um. İntegral x üzeri eksi bir değil mi?
Evet hocam.
Dx. E bunun üstünü bir arttırdım.
Evet.
X üzeri sıfır oldu.
Eksi sıfır olur.
Bölü sıfır. Hay Allah.
Hay Allah.
Şimdi matematik bilen bir insan şu tuzağa düşmemeli. Bölü sıfır böyle bir şey olmaz.
Ha,
Tonguç'um bölü sıfır görünce olmaz. Demek ki burada yanlış bir şey yapıyoruz. Demek ki bu yaptığımız metot yanlış. Birazdan şimdi bir bölü x gibi zımbırtıların nasıl integralini aldığını göstereceğim.
sağ olun hocam.
Şimdi bir sayının integraline bakalım ilk başta Tonguç'um. Bir sayının integrali deyince bak üç neyin türevidir diye düşüneceksin.
üç.
üç x'in türevi üçtü hatırlıyor musun?
Evet, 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 evet hocam.
Dolayısıyla üç x diyoruz artı c şeklinde yazabiliyoruz.
Aynen.
Peki burada bir sayı yok ama görünmez bir bir vardır Tonguç. Görünmez bir bir varsa birin türevi, birin integrali de bir x'tir canım. Yani ne yapıyorduk? üç x'in türevi neydi? üçtü. O zaman tersini yapıyorum. Bu kadar basit.
Aynen.
Şimdi sabit sayı şutla kuralına bakıyoruz. Burada sabit sayı gördüysek biz bununla bulaştırmıyoruz. Direkt dışarı şutlayabiliyoruz bunu. beş integral x kare dx yazabilirim. Şimdi x karenin integralini biliyorsun zaten. beş burada kalıyor, hiçbir yere gitmiyor. X üzeri üç bölü üç diyorum. Üstünü bir arttırdım, aynı sayıya böldüm. Artı c'sini unutmuyorum. Aynı şeyi burada yapalım.
Anladım hocam.
Eksi ikiyi dışarı şutladım. X üzeri üç dx diyorum. E, eksi iki dışarıda kaldı. X üzeri üç vardı ya.
Evet hocam.
Üstü bir arttı Tonguç. Aynı sayıya bölündü.
Bölü dört.
Artı c. Vallahi çok iyi gidiyoruz ha.
Hocam çok iyi anlattınız. Bu kadar basit olduğunu bilseydim şimdiye kadar bir sürü kız arkadaşım olmuştu.
İntegralle tabii hava atabilirsin. Bak Tonguç sen burada lisede bile tespih sallayan bir öğrenci. Nasıl bir insansın sen ya?
Hocam biz delikanlı adamız yani.
Canım tespihle mi o delikanlılık?
Evet hocam. Bu bazı şeyleri hocalar bilmez hocam.
Hay Allah ya.
Öğrenciler bilir.
Canım var ya.
Ama sen yine kaliteli bir insansın. Bak integrali bile çözüyorsun şu anda. Toplama çıkarmada integrali parçala kuralına bakacağız. Eğer böyle toplamı varsa integrali ben şu şekilde dx yazmak zorundayım ya her zaman.
Evet hocam.
Bu şekilde parçalayabilirim. X karenin integrali neydi canım? Hatırlıyorsan x üzeri üç bölü üçtü.
Bölü üç, evet.
Üstünü bir arttırıyoruz, aynı sayıyı buluyoruz.
Aynen aynen.
Artı beşin integrali ise beş x'ti. Çünkü beş x'in türevi beşti. Tersini yaptım.
Aynen aynen.
Artı c'sini de yapıştırmak zorundayım. Aynı şeyi burada parçalayalım bakalım. üç x üzeri beş dx eksi yine integral işaretini iki x dx artı yine integral işareti bir dx yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra dışarı şutluyorum üçü falan filan x üzeri beş dx eksi ikiyi dışarı şutladım iki x dx artı e zaten bir x dediğimizin birin e, integrali nedir?
Evet evet.
bir x'tir. Hatırlıyor musun canım?
Evet hocam, bir x'ti.
Sonra bunları hepsini yapıyorum. Buraya yer yetmedi.
Matrix'e döndü hocam burası.
Ama zaten sen anladın konuyu. U metodunu yapıyoruz şimdi.
Harika. Uuu.
U çok cool bir metot bu. Şimdi U metodu nasıl yapılıyor anlamaya çalışalım. Bak çok karışık bir ifade.
Aynen.
Şunu unutmayalım. İntegralde çarpma veya bölmede integral parçalanamaz. Parçalanamaz. Dolayısıyla burada çarpma var. Ne yapacağız? Ha, hemen aklımıza gelecek U metodu. U metodu inanılmaz önemli.
Hmm.
İnanılmaz önemli. Nasıl bir metot? Hemen anlamaya çalışalım. Bak U metodunda şunu bilmemiz gerekiyor. Karışık olan ifadeye U diyorsun. Burada karışık olan ifadeyi ben şu bunun içindeki zımbırtı diye gördüm. X kare artı dört eşittir U dedim. Tamam mı?
Evet hocam.
Sonra her iki tarafın da türevini alıyorsun. Bak U dediğimiz şey vardı ya. U eşittir x kare artı dörttü ya.
Evet hocam.
Sonra her iki tarafın türevini alıyorsun. Du bölü dx diyorsun. Bak türevin gösterilme yöntemi D, D de olabilirdi. Bu şekilde de olabilirdi. Bunun da türevini aldığım zaman x karenin türevi iki x'tir. dördün türevi sıfırdır.
Evet hocam.
O yüzden hiç yazmıyorum. Şimdi ardından dx'i yalnız bırakıyorum. Bak şununla şunu yer değiştiriyorum. Basit bir şey yapıyorum. Du bölü iki x diyorum. Bununla bunu yer değiştiriyorum.
Anladım hocam.
Çarpma bölme diye bölme çarpma diye karşıya geçiyor. Dx çıkıyor. Tonguç bak dx'e ulaştıktan sonra U'yu da bildikten sonra yerine yazıyorsun Tonguç'um. Nasıl bir şey yapıyoruz? Bak integral. Buna komple U demiştik ya.
Evet hocam.
Aynı türevdeki top kuralı gibi. U üzeri yedi diye yazabilirim bunu yere değil mi? Burası komple U'ydu zaten.
Aynen aynen aynen.
U üzeri yedi o zaman. Çarpı x'e hiçbir şey yapamam.
Aynen.
Çarpı dx'i bulmuştum dikkat ettiysen. Du bölü iki x demiştik, hatırlıyor musun?
Evet hocam.
Şimdi Tonguç çok cool bir şey yapacağım sana bak. Bununla bu sadeleşiyor Tonguç.
Tertemiz.
Ve gıcıklık yaratan x'ten de kurtulmuş oluyorum. Ne kaldı elimde? U üzeri yedi bölü iki du kaldı.
Aynen hocam.
Şimdi bu bölü ikiyi dışarı atabilirim Tonguç. Neden? Çünkü sabit sayı. Hani sabit sayıları şutla kuralından ama aşağıda olduğu için dikkat et, aman dikkat et.
Evet.
Buraya dikkat et. Bütün öğrenciler hata yapıyor burada. bir bölü iki diye dışarı çıkıyor.
Anladım hocam.
Çünkü altta.
Evet.
U üzeri yedi du. Şimdi integral ne demekti aslında? bir bölü iki başta kalsın. Ona karışmayalım ama üstünü bir arttır Tonguç'cum.
O sayıya böl.
Aynen.
Artı c demekti değil mi?
Evet hocam.
Şimdi Tonguç u'yu biliyorsun sen değil mi? U neydi?
Evet.
X kare artı dörttü. O zaman cevabımız bir bölü iki x kare artı dört üzeri sekiz. Bak u buydu çünkü.
Yani.
Bölü sekiz artı c oldu. Konuyu da anladın. İnşallah bu konuyla ilgili bütün soruları yapabileceksin.
Harika hocam, harika.
Mesela şuradan bir tane örnek çözelim.
Sayenizde hocam, sayenizde.
Bir tane örnek çözelim. Burada karışık olan ifade ne Tonguç'cum?
Hepsi hocam.
Karışık olan ifade aslında böyle içerideki daha karışık. Bak x kareden ziyade, evet canım bak u dediğimiz şey x küp artı iki.
Aynen aynen. Topun içindekiler her zaman karışıktır hocam.
Ondan sonra her iki tarafın türevini alıyorum. Du bölü dx eşittir üç x kare artı ikinin türevi sıfır olduğu için yazmıyorum. Ondan sonra dx'i yalnız bırakıyorum bak. Du bölü üç x kare eşittir dx diyorum Tonguç. Görebiliyor musun?
Evet hocam.
Sonrasında Tonguç integrali tekrar yazıyorum. U neydi? X küp artı iki idi. O zaman u üzeri on yazabilir miyim? Çünkü bu u'ydu.
Aynen.
Çarpı x kare olduğu gibi kaldı Tonguç.
Aynen.
Dx yerine de du bölü üç x kare yazdım. Çat çat birbirini götürdü.
Hoba.
Dolayısıyla bu üç de aşağıda, aman dikkat et. bir bölü üç diye dışarı çıktı.
Eksi üç. Ha, bir bölü üç pardon.
Harikasın. U üzeri on du. E zaten integral kuralını biliyorum ben. bir bölü üç zaten kaldı orada.
Aynen.
Ama bunun üstü bir arttı. on bir bölü on bir oldu.
Aynen.
Artı c oldu. E u neydi Tonguç? X küp artı iki idi, hatırlıyor musun?
Evet. X küp artı iki.
X küp artı iki üzeri çok güzel.
on bir.
Bölü harika.
on bir.
Artı c cevabımızı bulduk bile. Bunu da sen evde yap çünkü zamanımız daralıyor. Ama anladın, burada u diyeceğin şey aslında şu zımbırtı.
Sağ olun hocam.
Çok karışık çünkü.
Aynen aynen.
X kare artı dört x. Tamam mı canım?
Hı hı.
Ondan sonra popüler integrallere bakalım.
Vay popülerler.
Demin hani yapamamıştık, hatırlıyor musun? bir bölü x ulan olmuyordu.
Evet.
Bunun cevabı ln x.
Ha.
E üzeri x'in integrali. Türevi e üzeri x değil, aynısıydı ya. Burada integrali e üzeri x. Sin x'in türevi dediğimiz, integrali dediğimiz zımbırtıya bakarsansa sin x'in türevi cos x ya. Burada da eksi cos x oluyor integrali.
Anladım hocam.
Tersten gidiyoruz. Cos x'in e, türevi neydi hatırlıyorsan? Eksi sin x'ti.
Evet.
Burada da sin x oluyor. Yani eksisi olmuyor. Şimdi böyle bir zımbırtı görürsen de çok karışık gibi gözüküyor biliyorum. Ama buna çok basit bir şekilde arktan x deyip yapıştırıp geçersin.
Oh be.
Hiç korkma. Çok karışık gözüküyor gerçekten. Bak o yüzden zaten garip suratlar çizdim.
<laughs> Kafayı yemişler hocam.
Burada ise arcsin x diyoruz.
Anladım hocam.
Hepsinin sonuna artı c'yi zaten sen kafadan eklersin. Bu konuyu zaten biliyorsun.
Aynen hocam.
Ben yapmıyorum.
Onlar fix menü.
Aynen. Popüler integralleri de anladın zaten.
Popüler.
Şimdi birkaç soru var. Mesela burada U'ya ne diyeceğiz? Ben U'yu anlaman için yaptım. Bak karışık çarpmayı görünce yapamazsın. Ama U diyeceğin şey burada keşke e üzeri x olsaydı. Ne kadar rahat çözerdik değil mi? U diyeceğin şey o yüzden e üzeri x olsaydı diyeceğin şey aslında. X küp. Oradan yaparsın.
Ha.
Mesela burada U diyeceğin şey Keşke şu zımbırtı çok karışık paydada. Keşke bu daha basit olsaydı diyeceğin şey olduğu için u dediğin şey x kare artı sekiz diyoruz.
Anladım hocam.
Ondan sonra du bölü dx'leri falan filan yapıp soruyu çözüyorsun. Ama birazcık yapalım.
Bir tane yapın hocam. Bir tanesini yapın.
Bir tane yapayım sana. Du bölü dx eşittir nedir aslında? üç x karedir. Ondan sonra dx'i yalnız bırakıyorum.
Evet hocam.
Du bölü, bununla bunu yer değiştiriyordum, hatırlıyor musun?
Evet hocam.
üç x kare eşittir dx diyorum. Sonra yerine yerleştiriyorum. İntegral e üzeri, şimdi ne demiştik? Buna u demiştik ya.
Evet.
E üzeri u çarpı x kareye dokunmuyorum. Çarpı dx yerine ne bulmuştuk?
Du bölü üç x kare.
Du bölü üç x kare. Bak adamlar ayarlamış soruyu. X kareler birbirini götürdü.
Güle güle.
Ondan sonra karşımıza ne çıkıyor biliyor musun? İntegral e üzeri u bölü üç du çıktı. E bu üçü zaten dışarıya bir bölü üç şeklinde. Çok dikkat et.
Aynen, aynen.
İntegral e üzeri u du. O da ne eder zaten? E üzeri x'in integrali e üzeri x olduğu için bir bölü üç e üzeri u artı c diyoruz.
Aynen.
Peki u neydi Tonguç? Başta yerleştirmem gerekiyor.
X üç.
Evet. bir bölü üç e üzeri x küp artı c deyip noktalıyorum. O zaman integrali de anladın. Yok artık diyorum yani.
Sayenizde hocam, yok artık ya. Sağ olun hocam.
Bu ödüllü soruyu yap ve yorumlara gönder bakalım.